Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olan Esed kabilesinin minneti. Esed kabilesinden bir grup insan Resulullah Efendimiz'i ziyaret etti. Ey Allah'ın peygamberi! Biz Allah'tan başka hiçbir ilahın bulunmadığına inanmış, senin de onun peygamberi olduğunu kabul ve tasdik etmiş insanlarız. Bize asker sevk etmene ya da elçi göndermene ihtiyaç görmeden geldik. Şu kıtlık yılında karanlık geceler boyunca sana kavuşmak üzere yol teptik. Diğer Araplar gibi seninle çarpışmadık, seni ve arkadaşlarını sıkıntıya düşürmedik dediler. Ne güzel bir davranıştı. Hiçbir teklif beklemeden gelip Müslüman olduklarını bildirmeleri Resulullah Efendimiz'i sadece memnun etti. Bunca yıldır İslam'ı tebliğ uğrunda çekilmedik çile kalmamıştı. Gerçekten de bunlar bu yolda ilk adımı atmış oluyorlardı. Resulullah Efendimiz onlara Medine'de bir müddet kalmalarını, İslam'ı ve İslam'ın ibadetlerini öğrenmelerini bildirdi. Daha sonra aynı kabileden bir başka grup geldi. Onlar da kendilerinin hiç zorluk çıkarmadan iman ettiklerini hatırlattılar. Ancak bu hatırlatma ikinci, üçüncü, dördüncü defa dile getirildiği zaman işin tadı kaçtı. Resulullah Efendimiz rahatsız oldu. Çünkü adamlar gerçekten güzel bir davranışta bulunmuşlar ama onu defalarca dile getirmek suretiyle kazandıklarını kaybetme durumuna düşmüşlerdi. Kur'an, ey iman edenler! Eziyet vermek suretiyle sadakalarınızı iptal etmeyin, hükümsüz ve faydasız hale getirmeyin diyordu. Çok geçmedi Yüce Mevla, özellikle Resulullah Efendimiz'e karşı takınılması gerekli olan edebi hatırlattı. Onlar Müslüman olmalarını senin başına kakıyor, seni minnet altında bırakmak istiyorlar. De ki, Müslüman oluşunuzu benim başıma kakmayın. Doğrusu Allah imana sevk ve hidayet ettiği için sizi minnet altında bulundurur. Eğer sözünde sadık insanlarsanız Allah'a minnet borçluları olduğunuzu unutmayın buyurdu. Böylece Esed kabilesi iyi bir ders almış oluyordu. Gıyabi cenaze namazı ve Taif halkının Müslüman olması. Bir gün Hazreti Peygamber ashabını topladı. Bugün Allah'ın salih kullarından biri öldü. Ölen kardeşiniz için Allah'ın rahmet ve mağfiretini dileyiniz buyurdu. Bu bilgi Cibril-i Emin'in getirdiği bir habere dayanıyordu. Ölen Habeş Sultanı Ashame idi. Resulullah Efendimiz yanında bulunan arkadaşlarıyla birlikte Baki mezarlığına doğru yürüdü. Orada cenaze namazı kılmak üzere saf olmalarını emretti. Kendisi imam olarak öne geçti ve 4 tekbir alarak önünde cenaze hazırmış gibi cenaze namazı kıldırdı. O güne kadar Resulullah Efendimiz hiç kimse için böyle bir namaz kılmamıştı, bundan sonra da kılmayacaktı. Bu namaz Habeş Sultanı'nın Allah'a ve Resulüne göre pek değerli bir iman sahibi olduğunu gösteriyordu.
O, yıllarca evvel yurduna sığınan Müslümanlara ev sahipliği yapmış, onların emniyet ve huzur içinde yaşamalarını sağlamıştı. Şimdi de Resulullah Efendimiz bu konukseverliğin mükafatını veriyordu. Bundan böyle o, Yüce Mevla'nın konuğu olarak izzet ve ikram görecek, gerçek mutluluğu ahiret aleminde yaşayacaktı. O dünyadaki sultanlığını gölgede bırakacak bir sultanlığa doğru yola çıkmıştı. Onun için artık ahiret aleminde korku ve endişeden bahsedilemez, mahzun olması söz konusu bile olamazdı. Bir yıl önce Mekke'nin fethinden ve Huneyn Savaşı'ndan sonra Taif Kalesi kuşatılmış ama bir sonuç alınamadan geri dönülmüştü. Aradan geçen zaman içinde Taifliler etraflarındaki bütün Arap kabilelerinin İslam dinine girdiklerini gördüler. Günden güne işin zorlaşacağı, rahatsız edilecekleri düşüncesine kapıldılar. Tutulacak en iyi yol Medine'ye gidip görüşmektir dediler. Bir gün Resulullah Efendimizin huzuruna vardılar. Efendimiz onları güler yüzle karşıladı. Mescidin içinde kurdurduğu 3 çadırda onları ağırladı. 10 yıl önce Resulullah Efendimiz'e hayatı boyunca yaşamadığı acı bir günü yaşatmanın en güzel karşılığı bu olmalıydı. O zaman onlar Resulullah Efendimiz'e "Allah senden başka peygamber gönderecek birini bulamadı mı?" demiş ve hakaretle kovmuşlar, çocukları ve ayak takımını onun peşine takarak taşlatmışlardı. Ama Resulullah Efendimiz bu ikramı onları utandırmak için değil, Yüce Mevla'nın bir emrini yerine getirmek için yapıyordu. Çünkü Rabbül Alemin ona iyilik kötülük de bir olmaz. Sen kötülüğe en güzel davranışla karşılık ver. Bir de görürsün ki seninle arasında düşmanlık olan kişi senin samimi dostun olmuştur fermanını göndermişti. Resulullah Efendimizin Halid bin Velid'le gönderdiği yemeği yemekten çekindiler. Önce sen ye bir görelim dediler. Halid bin Velid onlara, biz misafirlerimize ihanet etmeyiz. Aramızda düşmanlık varsa onu mertçe hallederiz dedi. Getirdiği yemekte zehir olmadığını kendisi yiyerek ispatladı. Bununla beraber Halid onlara her yemek getirişinde adamlar şüpheli bakışlarla kendisine bu defada önce sen ye der gibi baktılar. Hatta bu davranışlarını Hazreti Peygamber'e karşı bile devam ettirdiler. Görüşmeler uzun sürdü, sonunda İslam'ı kabul ettiler. Taif'te bulunan Lat putunu kırma gücünü kendilerinde bulamadılar. Hazreti Peygamber'in emriyle Muğire bin Şube gitti ve onu parçaladı. Peygamberimizin Hristiyan kafilesiyle görüşmesi.
Bu arada Necran'dan gelen bir Hristiyan kafilesi Resulullah Efendimiz'i ziyaret etti. Efendimiz onlara Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'dan bahsetti. Onlar Hazreti İsa'yı Yüce Mevla'nın oğlu olarak kabul ediyor, dolayısıyla ilah olduğu iddiasını ileri sürüyorlardı. Hazreti Peygamber onlara Hazreti İsa'nın anne karnında taşındığını, Rabbimizin ona dilediği gibi şekil verdiğini biliyor musunuz? Rabbimizin yemediğini, içmediğini, halbuki Hazreti İsa'nın bir çocuk olarak süt emdiğini, yemek yediğini, bir insanın muhtaç olduğu her şeye muhtaç olduğunu biliyor musunuz diye sordu. Adamlar bu sorulara evet biliyoruz şeklinde cevap veriyorlardı. Resulullah Efendimiz, o halde bir anadan dünyaya gelen, yiyen, içen bir varlık nasıl ilah olabilir diyor ama adamlar yine de Hazreti İsa hakkında o Allah'ın oğludur, ilahtır demekten ötede bir şey demiyorlardı. Nihayet Yüce Mevla'dan bir ferman geldi. Bu fermanın bir gereği olarak her iki tarafın erkekleri, kadınları, çocukları toplanacak ve el açıp Allah'ım yalancı olan hangi tarafsa onlara lanetini indir diye beddua edeceklerdi. Adamlar bu teklifi kendi aralarında görüştüler. Başlarına gelecek olan felaket onları korkuttu. Netice olarak Hazreti Peygamber'e biz sana cizye ve haraç verelim, sulh yapalım dediler. Bu vergi karşılığı onlar Müslümanların himayesinde olacaklar, kendilerine yapılan bir haksızlığa karşı Müslümanlar onların haklarını koruyacaklardı.